Merhaba arkadaşlar. Dün akşam Deha'nın yeni bölümünü izledik. Devran'ın Cesur'un peşindeydi. Gerçekten izlediğim en güzel bölümlerden biriydi. Keşke bir de dün maç olmasaydı. Daha da iyi olabilirdi. Neyse. Devran biliyorsunuz Cesur'un ölümünde kardeş Cesur'un da parmağı olduğunu öğrendi. Ve Devran akıllıcı planlar sayesinde e, Cesur'un Cesur'u buldu ve onu kargaya teslim etti. E, ve en can alıcı şeye geliyorum arkadaşlar. E, hakimin de ölmediğini öğrendik. Babasının kurtardığını öğrenmiş olduk. E, dizinin son sahnesine gelirsek e, Cesur'u resmen Esme kurtarıyor arkadaşlar. Çok saçma bir sahneydi. E, o son sahnede Cesur'un travmalarını da görmüş olduk. Boğazındaki kesin nedenini de öğrenmiş olduk. Ee, e, öyle yani. Devran kargayı polise şikayet etti ama cinayetten. Ortada bir cinayet yok ama bilemiyorum ne olacak. Babası Yusuf'a yani kargaya neler yapacak onu da göreceğiz. Enteresan bir bölümdü arkadaşlar. Esme aslında Devran'ın katil olmasını istemediği için Cesur'a yardım edecek bence ediyor. Karga'nın ölen sevgilisine benziyor Esme. Öyle o kızıl saçlı yani biliyorsunuz işte ölen sevgilisine benzediğini düşünüyorum. Hakimin öldürdüğü sevgilisine benziyor. Hakim Yusuf'un sevgilisini beraber yataktayken öldürdüğünü görüyoruz. Adamlarını öldürttüğünü düşünüyorum. İşte 15. fragman olmadığı için onun düşüncelerini söyleyemiyorum. 14. bölümle düşüncelerim bunlar. Hakimin devamı ne olacak bilmiyorum. Ben onun öldüğünü düşünüyordum ama ters köşe oldu resmen. Yani ortada bir cinayet yok. Karga'nın yani Yusuf'un kardeşini öldürdüğünü düşünüyor ama öldürmedi. Yani deli sorular. İnşallah haftaya da şöyle daha iyi bir bölüm olur. Yani düşünüyorum. Karga zaten iyice ayyaş oldu. 3 bölümdür içip duruyor. Görüyorsunuz. Yani bölümlerde izleyeniniz görüyordur. Hoşçakalın arkadaşlar. İskender Aysel yüzünden Cesur'u kurtarmaya mecbur kalıyor. Bilemiyorum. Sence Cesur kurtulmalı mı? Onu da bilemiyorum. Cesur tam İskender'e benziyor. Yani bunu akşamki izlediğimiz bölümde de gördük. Bakalım Cesur Esme ile bir yola mı girecek? Yoksa ona minnet mi duyacak? Ki ben minnet duymasını bir yola girmesinden ki tercih ederim. İmre zaten Devran'ı düşünmekten kendini alamıyor. Bakalım 15. bölümde neler olacak? Neler izleyeceğiz pazar günü göreceğiz. Bu arada cezası onandı. Yılbaşı haftasında cezalı. Yılbaşı bittikten sonra bir hafta zaten yok.
Ben düşünüyorum ki aldığı ceza Deha'yı daha çok izlememizi sağlayacak. Kızılcık Şerbeti'nden ele alın. Ceza almadan önce 2-3 rating, 4 rating alıyordu. Cezadan sonra 12'lere, 13'lere çıktı. Siz de biliyorsunuz. Yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Uzun bir video oldu. Hoşça kalın.